Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. onuncu sınıf Din Kültürü ikinci dönem birinci yazılı sınavına birlikte hazırlanacağız. Arkadaşlar bu yazılı kağıdı Din Kültürü nokta org sitesi tarafından hazırlandı. Yazılı kağıdının linkini açıklama bölümüne bırakıyorum, oradan ulaşabilirsiniz. dört bölüm halinde sorularımız. Birinci bölümde bulmacamız var. beş tane soru var. Bunları dolduracağız. Toplam yirmi puan. Birinci soru. Hacı Bektaş Veli'nin en meşhur edebi eseri hangisi? Bunları bilelim arkadaşlar. Sadece din kültürü dersi için değil, diğer dersler için de mutlaka gerekiyor. Edebiyat dersinde sınavlarınızda mutlaka çıkabilir. Evet, ikincisi Mevlana'nın eseri hangisi? Beyitler halinde yazdığı eseri, meşhur eseri Mesnevi'dir. Bu arada yazılarımız inşallah okunuyordur. Üçüncü soru. Ahmet Yesevi'nin Divanı devamı nasıldı bunun? O eserin adı Divanı Hikmet'tir. Hikmet adını verdiği şiirleri var bu kitabında. Evet, bu Hikmet adını verdiği şiirlerle İslam'ı Türklere anlatmaya çalışmış Ahmet Yesevi. Dördüncü soruda Yunus Emre'nin en meşhur eseri sorulmuş. O da Divan olacak. Beşinci soru, Türk klasik müziğinin ustası sayılan tekbiri besteleyen sanatçı Itri olacak arkadaşlar. Evet, birinci bölüm bu şekilde. İkinci bölüme geçiyorum. İkinci bölümde eşleştirme var. Burası da yirmi puanlık. Birincisi minyatür nedir? Minyatür bir resim sanatı. Işık, gölge ve hacim duygusu olmayan bir sanat. Naat nedir? Naat dediğimiz zaman aklımıza Peygamberimiz gelecek. Hazreti Muhammed'i övme amacıyla yazılan şiirlerdir naat. Hat ne demek? Hat, Arapça harflerin estetik ölçülere uygun bir şekilde yazılması. Güzel yazı sanatı. Tezhip nedir? Süslemedir. Çinicilik, giyim ve mimari gibi sanat eserlerinin her alanında yapılan süslemelere tezhip adı veriliyor. Son olarak da ebru var. Su üzerine yağlı boya damlatılarak yapılan e, bir sanat. Üzerine konulan kağıda bu resimler geçiyor. Üzerine konulan kağıda geçirilen süslerdir ebru sanatı. C bölümünde doğru yanlış soruları var. beş tane sorumuz var. Birinci soru, İslam medeniyetinde yer alan mimari eserlerden biri de kiliselerdir. Yanlış. İkinci soru, İslami Türk Edebiyatı'nın en eski örneği olan Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından manzum olarak Türkçe yazılmıştır. Evet, Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip'in eseridir. Divan şairi Fuzuli'nin Hazreti Peygamber'i metheden su kasidesi edebiyatımızda çok meşhurdur. Doğru. Musiki tarihimizde çeşitli hastalıkların tedavisinde kullanılan bir yöntemdir. Doğadaki su, kuş gibi varlıkların seslerinden tedavi amacıyla faydalanılmıştır. Doğru.
Tarihte yetişmiş meşhur minyatür sanatçılarından biri de Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamış Mimar Sinan'dır. Yanlış diyeceğiz arkadaşlar. Evet, son bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Test soruları var. dokuz tane. Birinci soruyla başlayalım. Ailede hak ve sorumluluklarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Aile bireylerin hak ve sorumluluklarını yerine getirmesiyle korunabilir ve devamlılığını sağlayabilir. Eşler birbirine güvenme konusunda hassas olmalıdır. Doğru. Anne ve baba çocukların bakımlarından sorumludur. Doğru. Anne ve babaya saygılı olmak çocukların görevlerindendir. Doğru. Çocuklar anne ve babasının istediği her şeyi yapmakla yükümlüdür. Buraya bir soru işareti koyalım. Çocuklar için ailenin vereceği güzel terbiye en iyi mirastır. Peygamberimizin hadisine binaen yazılmış ve Denizli şıkkı e, burada ulaştığımız sonuç söylenemez. İkinci soru. Yukarıda verilen bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniliyor. Bir toplumun tarih içinde oluşturduğu ve sonraki nesillere aktardığı maddi ve manevi değerlerdir. Bir toplumun kültürüyle tanınırız. Her toplumun kendine özgü değerleri vardır ve bu değerleriyle diğer toplumlardan ayrılır. Kendi kültürünü terk eden, başka kültürleri aynen taklit eden milletler önce kimliklerini sonra da bağımsızlıklarını kaybederler. Nedir? Bir toplumun kültürü o toplumun kimliğidir. Doğru, buradan çıkartılabilir. Kültürümüzü sonraki nesillere aktarmak gerekir. Doğru. Kültürümüze sahip çıkmak milli görevimizdir. Doğru. Kültür bir toplumu millet yapan unsurdur. Doğru. Başka kültürlere hepten kapalı olmamız gerekir. Değil. Kendi kültürümüzü korumamız gerekiyor. Bu konuda duyarlı olmak gerekiyor. Tümden kapalı olmak yanlıştır. Evet, üçüncü soru. Akrabalarla ilişkilerin iyi bir şekilde devam ettirilmesine ne ad verilir? Evet, buradaki metni de okuyalım. Kur'an'da akrabaya iyi davranmak ve yardım etmek öğütlenmiştir. Peygamberimiz de akrabalık ilişkilerinin devam ettirilmesini, bunun için de ziyaretlere önem verilmesini tavsiye etmiştir. Buna Sıla-i Rahim adı veriliyor. Dördüncü soru. Dördüncü soruda hangileri bu eserlere örnek olarak verilebilir denilmiş. Mevlevilik gibi tasavvufi ekollerde musikiye özel bir önem verilmiştir. Allah ve peygamber sevgisini dile getiren eserler ortaya konulmuştur. Buna göre ilahiler, tekbirler, mevlidler hangileri buna örnek olarak verilebilir? Her üçü de, her üçü de buna örnek olarak verilebilir. Cevabımız Ceyhan olacak. Emek dışında da helal yoldan mülk edinmek mümkündür. Aşağıdakilerden hangisi helal yoldan elde edilen bir mülk olarak görülemez? Miras böyledir, nafaka böyledir, sadaka, zekat böyledir. Ceyhan olacak.
Altıncı soru. Yukarıda verilen boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Allah'ın kendisine verdiği maldan bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vermesi ahlaki bir ilke olarak konulmuştur. Kişinin malından harcama yapmasını ifade eder. Nedir? İnfak. Zorunlu olan zekat ibadetidir. Gönüllü olarak yapılan da sadakadır. Cevabımız Edirne olacak. Yedinci soru. İslam ekonomik ilişkilerde güveni esas almıştır. Buna aykırı olan davranışları yasaklamıştır. Aşağıdakilerden hangi? Bunlardan biri olamaz. Hibe bağıştır. Yasaklanan davranışlar içerisinde yer almaz ama diğerleri yasaklananlar içerisinde yer alıyor. Cevabımız Adana olacak. Sekizinci soru. Peygamberimiz Medine'ye hicret ettikten sonra sosyal adaleti gerçekleştirmeyi amaçlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bunun için yapılanlardan biri değildir? Ensarla muhacir birbiriyle kardeş ilan etmiştir. Bunlardan biri. Mekkeli müşriklere yardımda bulunulmuştur. Böyle bir yardım yok. Kardeşlik akdine göre birlikte çalışıp kazanacaklardır. Bu var. Medine Sözleşmesi'nde sosyal adalete yer vermiştir. Var. Gayrimüslimlerle de dayanışma içinde olmuştur o Medine'dekilerle. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Ve son soru, doğuştan sahip olduğumuz özellikler dini bir terim olarak aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Doğuştan yatkın olduğumuz özelliklere fıtrat adı veriliyor. Evet arkadaşlar, yazılı sorusunu hazırlayan Günay Bütün hocamıza teşekkür ediyoruz. onuncu sınıfla ilgili hazırlamış olduğum diğer videolarımı da bu videonun sonuna bırakıyorum arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepinize sınavlarda başarılar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.